Antalya'nın güneşli ovalarının ortasında, zamanda donmuş bir şehir olan Perge'nin kalıntıları yer alır. Bir zamanlar hareketli bir metropol olan Perge, bugün Roma İmparatorluğu'nun ihtişamının bir kanıtı ve antik sırların bir hazine sandığı olarak duruyor. İyi korunmuş kalıntıları, görkemli bir geçmişin hikayelerini fısıldıyor ve ziyaretçileri zamanda geriye gidip bu antik kentin gizemlerini çözmeye davet ediyor. Perge'nin tarihi, imparatorlukların yükselişine ve düşüşüne tanıklık ederek bin yılları kapsar. Mütevazı bir Yunan kolonisi olarak başlangıcından Roma yönetimi altındaki zirvesine kadar Perge, bölgenin tarihinin şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Bugün, şehrin kalıntıları, mimari ihtişamı ve barındırdığı gizemli hikayelerle ziyaretçileri büyüleyerek geçmişe somut bir bağlantı sunuyor. Perge'nin kökenleri zaten büyüleyici olan tarihine gizemli bir hava katan mitler ve efsanelerle örtülüdür. Yunan mitolojisine göre şehir, Truva Savaşı'nın ünlü kahramanı Kalkhas tarafından Truva'nın düşüşünden sonra kurulmuştur. Efsaneye göre bir kahin olan Kalkhas, burayı olumlu kehanetler nedeniyle seçmiştir. Mitolojik anlatı büyüleyici bir köken hikayesi sağlarken, tarihsel kanıtlar, Perge'nin milattan önce yedinci yüzyılda Argoslu Yunan kolonistler tarafından kurulduğunu gösteriyor. Şehrin Kestros Nehri üzerindeki stratejik konumu ve Akdeniz'e yakınlığı, onu önemli bir ticaret merkezi haline getirerek sonraki yüzyıllarda refahına katkıda bulunmuştur. Perge, ihtişamının zirvesine Roma döneminde ulaştı ve bu, şehrin etkileyici mimari kalıntılarında açıkça görülüyor. En hayranlık uyandıran yapılar arasında, on iki binden fazla seyirci kapasiteli, devasa bir amfiteyatro olan Roma Tiyatrosu yer alıyor. Yüksek sütunları, karmaşık oymaları ve iyi korunmuş sahnesi, Roma eğlencesinin ihtişamına bir bakış sunuyor. Bir diğer dikkat çekici yapı ise, şehrin atletizm sevgisinin bir kanıtı olan Perge Stadyumu. Milattan sonra ikinci yüzyılda inşa edilen bu devasa stadyum, gladyatör dövüşlerini ve atletizm yarışmalarını izlemek için toplanan on iki bin seyirciyi ağırlayabiliyordu. Stadyumun iyi korunmuş oturma yerleri, kemerli girişleri ve koşu parkuru, bir zamanlar bu arenayı dolduran heyecanın canlı bir resmini sunuyor. Perge'nin arkeolojik hazineleri, yüzyıllar boyunca zamanın kumları Perge'nin görkemli geçmişinin kalıntılarını gömdü. Ancak son yıllarda yapılan kapsamlı arkeolojik kazılar, şehir sakinlerinin günlük yaşamlarına, inançlarına ve sanatsal başarılarına ışık tutan bir hazine sandığı ortaya çıkardı. En dikkat çekici keşifler arasında, zengin Roma villalarının kalıntılarında ortaya çıkarılan çarpıcı mozaikler yer alıyor.
Bu karmaşık sanat eserleri, mitolojiden, günlük yaşamdan ve doğadan sahneleri tasvir ederek dönemin sanatını ve işçiliğini sergiliyor. Diğer önemli buluntular arasında mermer heykeller, çanak çömlekler, sikkeler ve yazıtlar yer alıyor. Ve her bir parça Perge'nin zengin geçmişine bir bakış sunuyor. Çözülmeyi bekleyen gizemler. Arkeolojik kazılardan elde edilen bilgi zenginliğine rağmen, Perge hala birçok sırrı saklıyor ve arkeologları ve tarihçileri birçok cevapsız soruyla baş başa bırakıyor. Şehrin Truva'nın düşüşündeki kesin rolü, ticaret ağlarının kapsamı ve nihai çöküşünün ayrıntıları, devam eden araştırmaların ve spekülasyonların konusu olmaya devam ediyor. Arkeologlar Perge'nin kalıntılarını daha derine indikçe, hayal gücümüzü besleyen ve bu antik kentin gizemli geçmişinin eksik parçalarını bir araya getirmeye davet eden daha fazla cezbedici ipucu ortaya çıkarıyorlar. Perge, geçmişin yalnızca bir tarih ve olaylar koleksiyonu olmadığını, keşfedilmeyi, anlaşılmayı ve gelecek nesillere aktarılmayı bekleyen canlı bir anlatı olduğunu hatırlatıyor.